Selam sevgili arkadaşlar. Öncelikli olarak teşekkür ederim burada olduğunuz için. İşinize, kendi hayatınıza ve hayallerinize yatırım yapmak için harekete geçtiniz. Bence şu an dünyadaki yüzde elli insandan daha şanslısınız. Fakat bu şansınızı ileri boyuta ulaştırabilmek için size anlatacaklarım lütfen çok kısa bir şekilde beş dakikanızı almayacak en verimli bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. Hesap yönetim süreci nasıl çalışıyor? Çok kişi kafasında soruyor. Aslında bu benim yüz binlerce öğrencimden uyguladığım, gördüğüm ve kendi dükkanlarımda yıllar boyunca yaptığım satışlardan gördüğüm en kısa taktik. Bu taktiği kendi başınıza öğrenmeye çalışırsanız ki yapabilirsiniz tabii ki. Fakat yıllarınızı alacak bir sistemi otomatik hale getirdik ve sizler için kurup direkt satış haline getiriyoruz. Ve bu ürünler listelenmesini arka tarafta sizin yedi sekiz saat ürün araştırma, arka tarafta satan ürünün hangisi olduğunu bilme, V R O ve arka tarafta diğer kafanızı karıştıracak bütün her şeyi biz sizler için uygulamalı bir şekilde sunuyoruz ve sistemi size teslim ediyoruz. Peki bu süreç nasıl çalışıyor? Kısa bir şekilde anlatayım burada gördüğünüz şeyleri ve sizin için en avantajlı olacaklarını anlatayım. Şimdi e, arkadaşlar hesap yönetimi için ilk önce eBay hesabınız açık olması gerekiyor. Payoneer ya da başka bir bankanızın eBay hesabınıza tanımlanması gerekiyor ki biz satış yaptığımızda direkt otomatik olarak parasının hesabımıza düşsün. Eğer daha bu süreçlerde değilse lütfen okyanusi nokta com'dan eğitimlere katılın. Hesap yönetimine değil. Çünkü hesap yönetimi hesabı hazır olan arkadaşlar için, eğer ne olduğunu daha çözemediyseniz eğitimi alıp biraz izleyip öğrenip ondan sonra hesap yönetimine katılmanız daha uygun ve avantajlı olacaktır. Hatta eğitimin içerisindeyseniz, eğitim bundan sonraki süreçte hesap yönetimine katılacaksanız bize yazarsanız size bu konuda da kolaylık sağlamaya çalışacağız fiyat konusunda. Çünkü öğrencilerime her zaman öncelik yapıyorum. Peki şimdi burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi beş tane paket var. Peki bu beş paket ne işe yarıyor? İlk önce şuradan başlayalım. Bu e, manuel bir şekilde listeleme oluyor arkadaşlar. Manuel bir şekilde ne? Yazılımlar kullanmadan otomatik olarak yüklüyoruz. Bunun avantajları, dezavantajları ne? Ben burada anlattım. Lütfen gelip bakın arkadaşlar. Ama sıfır, yani üç aylık hesaplarsanız üç ayın ve altı daha hiç ürün listelenmediyse kesinlikle bu paketi almanızı öneriyorum. E, bu hesabın e, daha hızlı bir şekilde ilerlemesini ve algoritmada öne çıkmanızı sağlıyor. Bu üç D dört ay olan hesaplar için. Bunun için çünkü elli tane listeleme hakkı var. Burada eğer elli tane listeleme hakkınız varsa yani iki ile dört de olabilir aslında bu arkadaşlar. Yani şunu bir iki dersek buna da iki dört dersek daha doğru olacaktır burada arkadaşlar. Ve bunlar aylık olarak da sürekli olarak her ay sizin izninizle ve sizin desteğinizle atılıyor. Şu iki hesapta arkadaşlar Bilginiz olsun. Sanal sunucu gerekiyor. Çünkü biz yazılımlarla değil, otomatik olarak hesabınıza sanal sunucudan giriyoruz. Sanal sunucunun linklerini ben paylaştım. İstediğinizi alabilirsiniz. Hangisini kullanmak isterseniz. Sanal sunuculara kayıt olduktan sonra eBay hesabını içerisinde açıyorsunuz. Açtıktan sonra da ya da Amazon, Etsy, Facebook Marketplace, Walmart, hangi hesap olursa, hangisinde satış yapmak istiyorsanız sadece eBay olduğuna bakmayın. Biz bunların hepsini yapıyoruz. Sadece otomatik sistemlerde sadece eBay şu anlık. Amazon, Etsy otomatik sistemde olmuyor. Bilginiz olsun. E, manuel olarak listeleyebiliyoruz ama şöyle de yapabilirsiniz. Mesela çok kafanızı karıştırmıyorum ama ben Amazon'a yüz tane listelenmesini istiyorum. Evet, o zaman yine yükleriz ama manuel bir şekilde oluyor onlar. Bilginiz olsun. Yani bir iki aylık hesapsanız bu, iki ile dört aylık hesapsanız şu hesap sizin için uygundur ve bunlarda sanal sunucu gerekiyor. Benim verdiğim linklerden e, arzu ettiğiniz bir sanal sunucuyu satın alabilirsiniz. Sanal sunucunun fiyatları ortalama olarak on pound gibi bir fiyatı oluyor arkadaşlar aylık, bilginiz olsun. Peki gelelim büyük paketlere. Aslında büyük de dediğim e, sizin için en otomatik ve hızlı olacak. Bu ortadaki hesap dört ayla altı aylık yetmiş beş listeleme olan hesaptır arkadaşlar. Bu otomatik olarak sizin sisteminizde gelen siparişlerin stok durumlarını ve diğer arka tarafta ürün stoğu biterse stoktan kaldırıyor. Fiyatı değişirse fiyatını değiştiriyor. Bence en garantisi bu. E, garantiden kastım, olur da stok biterse her şey eBay hesabınızda e, aktif olarak değişiyor. Bu çok güzel bir sistem. altı ile sekiz olan hesaplar e, Platinum hesap yönetimini kullanmasını öneririm. Bunun sebebi şu. Arkadaşlar, burada hesaplarınızın yönetiminde e, sistemler otomatik olarak e, ilerliyor ve çok güzel bir şekilde algoritmada en çok satan ürünleri listeliyoruz. Her farklı yazılımlardan bakarak siz yedi sekiz saat çalışmanıza gerek yok. Ama en önemlisi şimdi e, kendinizden pay biçin. yirmi tane ürün listelemede göreceğiniz, alacağınız satışta yüz tanesinde listeleme yapacağınız sonuç aynı olmayacaktır arkadaşlar. Yani ister istemez tabii ki daha fazla kazanmanız bizim burada öngördüğümüz şey ve çoğu yönettiğimiz hesaplarda ben görüyorum. yüz ve üzeri alanlar ilk aylarında burada zaten bakın mesela dört January ile üç February, yani geçen hafta verdiğim özet onlara altı bin dolar ve yüzde kırk artış olmuş. Yani ne demeye çalışıyorum? Eğer bize daha çok listeleme hakkına sahip olursanız, bakın zaten binden fazla ürün sattık bu hesapta. Ee, hani devam ettiğiniz sürece de e, ilk ay mesela diyelim on tane sattınız, ikinci ay yirmi tane, üstüne arta arta gidiyor çünkü trafik artık oturuyor. Bu diğer hesap ortalama olarak yine bir ayında arkadaşlar yüzde doksan bir arttırdık bunu. dört bin pound'a yakın bir satış geldi.
Diğer hesap bir ayında e, bin iki yüz pound'a yakın satış geldi. Yani ne demeye çalışıyorum sizlere bunları anlatırken arkadaşlar? Hani e, trafiği görüyorsunuz, neredeyse günlük artık yüzlerce pound olmaya başlıyor bu otomatik sistemde. Bunun gibi yüzlerce hesap var. Hepsini ayrı ayrı göstermeyeceğim ama anlatmaya çalıştığım şey bu. Bu şu an göstereceğim arkadaşlar e, şu hesap. Şuradan açalım. E, ortak hesap yönetimi. Şimdi ortak hesap yönetimi nedir? Arkadaşlar biz bu hesabı üç ay boyunca otomatik olarak ürün listeliyoruz. elli tane toplamda. Yani toplamda yüz elli tane ürün listeleniyor. Fakat her ay düzenli olarak bizim algoritmada en güncel ürünleri listelediğimiz için çok güzel sonuçlar alıyoruz. Ben bunu kendi dükkanlarımda yapıyorum dürüst konuşmak gerekirse. Ve inanılmaz derece çalışıyor. Bunun en güzel avantajı ne? Bu sistemde biz yazılımla hesabınıza bağlıyoruz. Şu üçü, üç tanesi yazılımla çalışıyor arkadaşlar. Yazılımla e, bir e, on dokuz pound para vermeniz gerekecek ekstradan, bilginiz olsun. Fakat şu, e, bu sistem şurasında sadece otomatik siparişi de gönderiyor. Yani siz hiçbir şey yapmıyorsunuz artık. Müşteriye takip numarasını koyuyor otomatik olarak, her şeyi bu yapıyor. Yani siz uyurken çalışan sistem bu aslında arkadaşlar. Diğerlerinde ne yazık ki yok. Çünkü buna emek ediyoruz. Bayağı bir saatimizi ayırıp sizin hesabınıza bağlanıp yapıyoruz. Ee, bu biraz zaman ve emek alan bir şey arkadaşlar. Bu sistemde üç ay boyunca sizin adınıza ellişer tane ürün yüklüyoruz. Algoritmada en çok satan ve böylelikle sizler de bu süreci ve sonucu takip ediyorsunuz. Dipnot arkadaşlar, ben bu kadar göstersem de bunlar tamamen bizim yönettiğimiz hesaplardan aldığımız sonuçlar. Burada yüzlerce hesap var ama bunun anlamı şu değil. Siz bu hesabı alırsanız ben size bir ay sonra on bin dolarlık satış yapacağım değil. Kesinlikle bu hizmetlerin açıklamalarında da yazdım. Hiçbirinin garantisi yoktur. Fakat neredeyse, e, şu ana kadar iki yüz üç yüzden fazla hesap yönetimi hala devam ediyor. Aldığım sonuçları sizinle genel olarak paylaşıyorum. yüzde seksenin sonuçları bu. Çünkü, e, sonuç belli arkadaşlar. Hani güzel ürünleri araştırıp koyuyoruz ve oluyor. Ama bu tamamen, e, şeydir arkadaşlar. Bu süre içerisinde hesabınız kapanabilir ya da hesabınızla ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin sorumluluğunuzun altında olacak şekilde ilerliyor. Çünkü sizin ticaretiniz. Bizim buradaki görevimiz sizin hesabınıza algoritmada en çok satan ürünleri koyup listelemektir. Bu süreçte bazı arkadaşların şöyle bir durumu söz konusu olabiliyor. Hesabı kayıt olduktan sonra örnek veriyorum arkadaşlar. Burada zaten yazıyor. Mesela limiti doluyor. Limiti dolduysa benim yapabilecek bir şeyim yok. Bizim burada hizmetlerimiz var. Arzu ederseniz hesabınızın limitini arttırabiliriz ama bu ekstra bir hizmet. Bu hizmetin içerisinde olan bir hizmet değil. Bu sadece burada yazıyor. Diyor ki ürün listelenir, otomatik olarak gönderilir. Global Shipping programını açtığım için de tüm dünyaya çok hızlı bir şekilde artar. Zaten alacağınız sonuçlardan göreceksiniz. Belki bir günlük satıştan bu kadar para kazanabilirsiniz. Belki de hiç kazanamayabilirsiniz.
Fakat benim gördüğüm sonuçlar inanılmaz derecede başarılı gidiyor. Peki son olarak en önemli olan şey, e, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bu hizmeti aldım, şirket açabilir miyim? Hayır, bu ayrı bir hizmet. Ben bu hizmeti aldım, örnek veriyorum, hesabım suspend yedi açabilir miyim? Bu ayrı bir hizmet. Yani neden bunu anlatıyorum? Bunda sadece ürün listeleme arkadaşlar. Ürün listeleme, bu ürünler özelliği ne peki? Şimdi e, İngiltere, Amerika, Almanya, Kanada, Avustralya gibi marketlerin hepsinde de geçerli bu. Her markette çalışıyoruz. Yani benim eBay hesabım Amerika'da, tabii ki aynısını yapabiliyoruz. Fakat buradaki önemli olan şey şu. Neden bu ürünler çok satıyor? Arkadaşlar bakın, biz bu ürünleri araştırıyoruz. Bunların çoğu private label ürünler. Hatta İngiltere'deyseniz depomuzu kullanma şansına da sahip oluyorsunuz bu son paketi aldığınız takdirde. Biz bu ürünler için araştırıyoruz. Ee, hangi ürünün ne kadar satış olduğunu, hangi kelimeleri sırf Amazon'da değil, eBay'de de bu ürünlerin ortalama olarak bize ne kadar para kazandıracağını dört beş tane farklı yazılımdan araştırıp bakıyoruz. Bakın burada işte Braille'den bakıyoruz, Jungle Scout'tan bakıyoruz ve görüyoruz ki bu ürün mesela beş bin pound ve bunun gibi ürünler koyuyoruz. Kafamıza göre internette bulduğumuz ürünleri listelemiyoruz ve burada almış olduğumuz sonuçta diyor ki bu ürün sadece kendi başına beş bin poundluk revenue yapıyor ve iki bin pound da bize kar kalıyor her ay boyunca. Hani tabii bunun gibi yüzlerce ürün var. Biz bu tarz ürünleri listeliyoruz. Hatta isterseniz sizlere çok beğendiyseniz veya bizim listelediğimiz ürünse ekstradan ayrıyeten e, bu ürünün toptancılarının linkini de verebiliriz ya da kendiniz araştırıp isterseniz bulabilirsiniz. Demeye çalıştım, bakın bu ürün hani en güvenilir toptancı linkini de paylaşıyorum. Fakat bunu yazılımla yaptığımda böyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Yazılım zaten sizlere hepsinin linkini sistemde e, kayıt ediyor. Anlatmaya çalıştım sadece bir ürün böyle. Şimdi diyebilirsiniz e, hani ürünü ben de listelerim. Listelersiniz tabii ki ama bu ürünleri böyle algoritmada yazılımlara vereceğiniz para en aşağı beş yüz pound aylık ve yedi sekiz saatinizi alacak. Bizim burada kurmaya çalıştığımız sistem, şuradaki sistemde ve diğer hesaplarda arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle en çok araştırılan algoritmadaki satan ürünler. Zaten bu kadar şeyin tesadüf olmadığını, yani sürekli biz başladığımız zaman yüzde yetmiş, yüzde seksen algoritmada öne çıkmasından anlayabilirsiniz. Bu hizmet sadece sınırlı insanlar için kayıtlı arkadaşlar. Herkesi bu sisteme dahil etmiyorum. Lütfen bu sisteme kayıt olacaksanız da şu an, e, sadece benimle görüştüğünüze emin olun. Ben hesabınıza bakayım çünkü bu hesap için, e, herkes hesabı bazen uymuyor. Bazen örnek veriyorum elli tane listelemesi var, onu bilmiyor vesaire vesaire. Hani ben bir bakayım hesabınıza kısa bir şekilde AnyDesk'ten ya da TeamViewer'dan. Eğer tamamsa direkt kayıt olursunuz. Ben de setup'ı kurarım ve e, ürün listelemeye bizim takım arkadaşlarımızla başlarız. Bu diğer paketler için dediğim gibi ilk iki paket arkadaşlar manuel bir şekilde size Excel tablosu veriliyor. Excel tablosunda ürünler bazen fiyatları değişebilir. Onun kontrolünü siz sağlıyorsunuz. Bu iki paketin Dezavantajı bu. Ama yine de algoritmada en çok satan ürünler ve yirmi tane elli tane ürün olacağı için de bir zahmet vaktiniz olduğunca her gün düzenli olarak dükkanınızdaki ürünlerin linklerine girip bakın. Satıldı mı, satılmadı mı, fiyatı değişti mi, değişmedi mi diye. Bunlar son, son üç tanesi otomatik olarak. Bunlarda stok takip ve ürün e, fiyat değişimi oluyor şu son iki pakette. E, otomatik sipariş bunlar için geçerli değil. Şu son pakette otomatik şeyi biz kuruyoruz, sistemi. Hem ürün stok değişimi, ürün fiyat değişimi ve arka tarafta siparişi otomatik gönderimine kadar da biz sağlıyoruz. Hani umarım herkes anlamıştır. Ayrıca tüm sosyal medyalarımıza da buradan e, arzu ettiğiniz takdirde tıklayarak arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Burada da e, eğitimler ve mentörlük, suspend, yazılımlar, kargo takip ve diğer e, limit arttırma, suspend açtırma, kitaplarımız, şirket kurma gibi bütün diğer bilgiler burada mevcut ve bütün sosyal medyalarımızda burada mevcut arkadaşlar. YouTube kanalımız, TikTok, Telegram, Tik, e, Discord, Instagram, Facebook gruplarımız vesaire hepsi burada mevcut. Katılmak isteyen arkadaşlar da buradan katılabilir. Ama benim önerim, hani olur da bu konuyla ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsanız lütfen ve lütfen arkadaşlar okyanusi nokta com'a gelin ve burada şurada görmüş olduğunuz şu alt köşede arkadaşlar canlı chat var. Buraya deyin ki ben bu pakete kayıt olmak istiyorum. Nasıl yardımcı olabilirim? Buradan takım arkadaşlarımız sizlere yardımcı olsun arkadaşlar. Umarım bu şekilde sizin probleminizi de çözmüş oluruz. Dediğim gibi son paket arkadaşlar şu an otomatik olarak sizin uyurken bile çalışacak bir paket. Kesinlikle bu pakete katılacaksınız. Benimle görüştüğünüze emin olun. Böylelikle doğru kararı verelim. Herhangi bir şekilde yine hangi paketi alacağınızı da bilmiyorsanız bu süre zarfı içerisinde ya da hangisinin sizin için uygun olduğunu bilmiyorsanız lütfen e, yine aynı şekilde benimle görüşüp doğru karar aldığınıza emin olun. Ben seve seve size yardımcı olurum bu konuda. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi eğer herhangi bir şekilde ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, hesabınız yoksa kesinlikle eğitime katılın. Hesap yönetimi sizin için uygun değil. Ee, ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Varsayalım kayıt olduğunuz arkadaşlar e, eğitime, sonradan da hesap yönetimine kayıt olmak istiyorsanız bana yazarsanız belirli bir miktarda öğrencimiz olduğunuz için indirim uygulayabiliriz hesap yönetimimizi almanızda. Yani o yüzden ben hesap yönetimini alayım da şey yapayım gibi düşünmeyin. Bizim amacımız size para kazandırmak. İlk başta en yegane amacımız ki siz de bizimle beraber çalışmaya devam edin. O yüzden lütfen bizim size söylemiş olduğumuz e, taktik ve stratejileri dinleyerek ilerlerseniz binlerce kişinin hesabını yönettik arkadaşlar. Yüz, hani iki milyondan fazla kişiye eğitim verdik. Onların hesabından aldığımız sonuçlarla sizlere bu kadar e, nokta atış servisler sunabiliyoruz. O yüzden yani emin olun sizin denemediğinizi binlerce hesap denedi. Bazıları kapandı, bazıları çok iyi para kazandı. İşte biz de bunu siz o süreçlere hiç girmeden direkt hesabınıza uyguluyoruz. Şimdi artık hangisi için sizin için uygun olduğunu biliyorsunuz. Tek yapmanız gereken Dediğim gibi canlı chatten destek alırım. E, kayıt olursanız lütfen kayıt olduktan sonra mesela bu sürece kayıt oldunuz. Bunu satın aldınız arkadaşlar. Lütfen e, ben burada anlatıyorum her şeyi ama altında da hepsinin linki var burada. Şurada linki tıklayarak direkt kayıt olabiliyorsunuz. Ben hepsinin linkini koydum. Satın aldınız. E, sanal sunucu bilgilerinizi bizimle paylaşmanız gerekiyor. Ben burada yazmışım zaten içerisinde ne olduğunu. Sanal sunuculara kayıt olduktan sonra da eBay hesabınızı içerisinde açın ve biz listelemenizi yapıp aylık yirmi tane hesabınızdan çıkalım. Satış ve diğer ondan sonraki bütün süreçler size ait oluyor. Ama diğer otomatik sistemde biraz daha farklı. Umarım net bir şekilde olmuştur artık. Çok kişi soru sorduğu için bunu böyle beş dakika dedim ama biraz uzun oldu. Çünkü aslında çok basit ama herkes e, daha çok fazla para kazanmak istediği için şu paket olur mu, bu paket olur mu diye çok soru soruyor. Genel anlamlarıyla anlattım arkadaşlar ne yaptığımızı, nasıl yaptığımızı. Yazılımlarla yüklediğimizde yazılıma kayıt olmanız gerekiyor. Ben size linklerini verdim zaten. Diğer etaplardaki süreçlerde arkadaşlar hangisi sizin için uygunsa her zaman destek almaya devam edin. Biz de size yardımcı olalım. Kendinize iyi bakın. Sizlerin hesabınız içerisinde satış yapmayı arzuluyoruz arkadaşlar. Kayıt olup hemen bize lütfen e, bilgilerinizi paylaşın. Biz de beraber çalışmaya başlayalım.